Hepinize merhabalar. Ben Toca Life Candy. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yani ben yönetmen Candy. Ve bunun yanımda Toca Life Flora ve Toca Life Cinnamoroll var.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Evet, bugün Genze burada 24 saat boyunca kalmaya çalışacaklar. Bakalım burada ne yapacaklar. Burası bildiğimiz gibi böyle bir ada. Neyse, o zaman videomuza geçelim. Burası neresi ya? Neden ışıklar yok? Üf, neresi burası? Ay, şu an burada olduğuma inanamıyorum. Üf, İnanamıyorum burada olduğumuza gerçekten.
Neresi burası?
Ay ben ne bileyim ya. Siz benden daha iyi bilirsiniz böyle saçma sapan yerleri. Tövbe. <laughs> Yani arkadaşlar bir aklımızı kullanıp şu ışıkları mı yaksak diyorum önce. İyi de senin boyun oraya uzanmaz. Benim bir fikrim var. Berkcan hemen sırtıma çık.
Ezel?
Ya niye böyle tehlikeli işlerin hepsini ben yapıyorum? Yap işte, çık dedim ve üstlerine bas. Ya üstlerine basınca ne alaka? Yani vur. İyi tamam. Açıldı. Hadi diğerlerini de yapalım.
Oh sonunda.
Ay. Aa, açtım. Sonuncusu şurada sanırım. Ben şuraya çıkarak bunu açabilirim. Açtım. Burada kıyafetler falan var. Bir dakika. Şu kıyafetlere bak, inanılmaz. Elbiseler tam benim tarzım. Neyse. Burada parti verebiliriz belki. Yani şunları bir süpürsek. Önce burayı temizlesek mi acaba? Evet. Önce burayı temizlememiz lazım.
Bir şey diyeceğim. Sudenaz, biz burada nerede olduğumuzu falan konuşuyoruz. Sen hala parti yapalım diyorsun ya.
Ya partisiz yaşayamam ben. Anlamıyor musun?
Arkadaşlar burada hiç ders kitabı yok mu? Ben ders çalışacağım.
Ya Berra, şu an nerede olduğumuza bak ve sen şu an test kitabımı arıyorsun. Önce şurayı bir temizleyelim ne olur. Ben burada duramayacağım galiba. Tamam Sudenaz, birazdan temizlemeye başlayacağız. Herkesin bir görevi olsun. Ay Mine şuradaki süpürgeyle şunu süpürsün. Ben dokunamıyorum süpürgeye. Ben ancak kıyafetleri düzenlerim.
Ay ben temizlik işlerinden anlarım. Ben yaparım.
O zaman sen şunu süpür. O zaman biz buraya yiyecek falan bulalım. Siz de yaparsınız kızlar. Tamam o zaman siz gidin yani o pis şeyleri balık falan tutun yani. Hadi bay bay. Evet Berra'cığım, şimdi ben anca kıyafetleri düzenlerim. Sen de yap işte bir şeyler, ne yapacaksan yap.
En azından ben de balık tutarım.
Ya az önce zaten erkekler balık tutmaya gitti ya, deli misin? Bak şurada bir tane bez var. Şuradaki kirli masaları falan sil sen de.
Of Sudenaz tamam. Sen de bir kıyafetleri düzgün düzenle.
Tamam ya. Hayatımda ilk defa iş yapıyorum böyle. Bizim katçığımız olduğu için. Yani o her yeri temizliyor. Şimdi ilk olarak işte kız kıyafetlerini. Kıyafet nedir? Kız kıyafetlerini koyacağım ama bu kızlar, bu erkek kıyafeti mi kız kıyafeti mi?
Bence erkek kıyafeti Sudenaz.
Sen ne diyorsun Mineciğim?
Bence de.
Tamam o zaman erkek kısmına koyuyorum şunu. Şu da erkek şey. Şurada biraz daha şey vardı. Şunları alalım. Ay bir saniye, korsan kıyafetiymiş bunlar. <laughs> Bunları ortak malzemelerimiz de buradadır. Ya da buralara şimdi temiz bir şeyin içine yemek koymamız lazım. Bizim ateş de yakmamız lazım. Üf ya, nereye düştüm ben? Bence şunun içine Berra temizlesin de şey yapalım. Yemek koyalım içine. Bunun içine.
Ben de temizle temizle yoruldum ama yani. Azıcık dinleneyim.
Ya kız daha yeni başladın şimdi. Bu kıyafetleri ben şöyle şuraya koyuyorum. Şöyle şunların üstüne koyayım ya da. Şöyle şapkaları da şunun içine koyayım. <coughs> Şöyle koydum. Şimdi bu kutuları da şöyle kaldırıyorum. <laughs> Berra şunun için düzgünce temizle. Ben o pis yerden yemek yemem.
Ya tamam düzgün temizlerim. Sen de sürekli bizi görüp verip durma. Kendin yap.
Ya yapıyorum zaten. Bak ne güzel şey yaptım, burayı temizledim. Şimdi taçları şuraya koyayım taçları. Tamam, şapkaları şuraya koyalım.
Neyse. Neyse. Şimdi bakalım şuralara. Yani nerede kızartacağız ki yemeği?
Ay onu ben de bilmiyorum yani. Orasını düşünmek sana kalmış. Benim görevim bu. Kız
Ay biz geldik. Hani yemek nerede? Dikkat dikkat. Size sesleniyorum GZ ekibi. Yemek yemeniz yasak. Sadece mağaradan dışarı çıkmamanız lazım. Mağaradan eğer dışarı çıkarsanız elenirsiniz. Ama erkeklerin çıkması sayılmazdı. Çünkü onlar bilmiyordu. Ay ne saçma şey ya. Yemek koysaydınız bari.
burada gerçekten Sudenaz haklısın yani. Şurada biz açlıktan ölsek onun olmayacak mı?
Neyse. Bir dakika, hemen akıllı saatimden mamimi arıyorum ve gelip helikopterle gelip bizi kurtarıyor. Ne kadar mantıklı değil mi?
Aslı şu anda kendini düşündüğüne inanamıyorum.
Üf. Yani hepimizi kurtaracak. Anlamıyor musunuz ya? Bir dakika arıyorum. Ay çekmiyor. <sighs> Of ya. Kaldık burada. Telefon ve neydi? Hiçbir şey çekmiyor zaten. Nerede olsak yani. Okulda çekmiyor, burada çekmiyor, orada çekmiyor. Sinirim bozuldu artık. Yani burada çekmesini beklemiyordum tabii ki de. Maalesef 24 saat boyunca burada kaldık.
Ne? Sen ne diyorsun ya? Şimdi biz burada ne yapacağız?
Ben ne bileyim ya. Üf, neyse saati yapana sor. Ben mi yaptım? Çekseydi Wi-Fi. Üf, neyse biz biraz daha bakınalım gel.
Bakın tamam.
Erkekler elendi. Evet, erkekler elendi ve biz kız kıza kaldık. Yaşasın. Ve daha iyi bir parti vereceğiz. Neyse kızlar, hala buralar çok pis. Ben görevimi yaptım, bitirdim. Siz hala yapamamışsınız. Ben Mine şu yerlere bakar mısın? İçeri kum girmiş bildiğin. Temizle hemen.
Ya bir saatte temizliyorum. Daha ne yapabilirim? O kirler gitmiyor. Kaç yıl böyle durduğu için herhalde.
Sen de yani şu masayı falan en azından güzel temizleseydin. Şuraya bakar mısın bir? Aşırı kirli. Ben burada vallahi dayanamayacağım.
Aa, yeter artık
Neyse yani sen de yapmayacaksan yapma yani. Pis bir yerde durmak istiyorsan dur yani. Çıkacak gibiyim. Vallahi daraldım ya burada.
Ay ben de daraldım ama ne yazık ki senin işlerinden daha dinlenemedim bile.
Ay tamam, ne haliniz varsa görün ya, dinlenin.
Ah sonunda ya.
Neyse sen de bırak Berra, istemiyorsan laf ediyorsun o kadar. Ay biz ne yapacağız burada?
Ay ben nereden bileyim? Uf ya. Ya şuradaki yönetmenler yüzünden anlayamıyorum.
Gece olunca. Üf, gece oldu, biz hala çok açız şu an, inanamıyorum, mamime ulaşamıyorum. Gerçekten bayılacağım şurada.
Ay sen de abartma. Sude Naz, o kadar da çok bir şey değil yani. Birazcık acıktık ama yani çok da değil.
Yani biz şu an nerede uyuyacağız acaba? Hı? Bu
Yani şey yere falan kıvrılıp uyuyun artık ne yapacağımızı ben.
Ay hayır, ben uyumam. Ben uyumam. Yere falan yatmam. Hayır, asla olmaz.
O zaman sabahla Sueda uykusuzluğu göze alıyorsan.
Canım az önce sen Sueda mı dedin bana?
Ay pardon kanka. Ben senin adını karıştırıyorum Sude Naz.
Neyse. Yani şu an burada olmak yerine Fransa'ya, Paris'e gidip bonjour derdim. Yani bu yerde olmaktansa yani Hawaii'ye falan da gidebilirdim. Ay bıktım. Ben asla uyumayacağım. Siz de uyumayın bence, tavsiye ederim.
Ay o kadar ben uykusuz kalamam. Şöyle sadece bir gün sabahladım, onda da hasta olduğum için. Ama ben yine de yani yere kıvrılıp uyurum.
Sen uyuyacak mısın Berra'cığım? Yani senin uyuyup uyumaman benim için önemli değil ama. Vallahi.
Ben çok mutsuzum. Test kitaplarımsız uyuyamam ki.
Ay ben de uyumam vallahi, bu pis yere oturamam. Yani girmeye bile dayanamıyorum. Ay. <laughs> Neyse. Hadi siz uyumayacaksınız ya valla. Sabah olunca. Ben geldim kızlar, uyanın. Ay ne işin var senin burada ya? Üf, öleceğim, çıkart beni buradan.
Ay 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 ay. Ay ay bu yönetmen bizi aç bırakan kişi. Ay sen neden böyle bir şeyler yapıyorsun?
Çünkü bu bir ödül oyunu.
Ne ödülü? Ve bize sorulmadan neden yarışma yapılıyor?
Yapılıyor çünkü ben istiyorum.
Öf ya sen bizi sen mi yönetiyorsun anlamadım.
Evet canım, adım üstünde yönetmenim ya hani.
Ya yine de yani bize bir sorarsın. Yarışma yapmak istiyor musun diye.
Siz tabii ki de hayır diyeceğiniz için. Özellikle Sudenaz diyecek. Ve kazandınız ve ne kadar kazandınız biliyor musun para?
Ne kadar?
Ne kadar?
100 dolar. Ne? Şu an şoktayım. Yani şu an şoktayım.
Gerçekten.
İnanamıyorum yani. Ne alaka, 100 dolar çok az. Ya 100 dolar ne yapacağım 100 dolarla ben?
Sen ya sana bir şeyler oldu ya, delirdin mi? 100 dolar diyor kızım.
Ya işte 100 dolar çok az diyorum ben de.
Nasıl?
Neyse hadi kapat şu kamerayı da artık.
Al.
Görüşürüz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.